Şehir
Sen ne güzel bulursun, gezsen Anadolu'yu. Dertlerden kurtulursun, gezsen Anadolu'yu. Billur ırmakları var, buzdan kaynakları var, ne hoş toprakları var, gezsen Anadolu'yu. Burada bahar başkadır, yazlar kışlar başkadır. Ah, bu diyar başkadır, başkadır. Gezsen Anadolu'yu, gezsen Anadolu'yu, gezsen Anadolu'yu, gezsen Anadolu'yu.
Bazı kapıları açtığınızda o an fark etmeseniz de hayatınız değişir. Mesleğini hakkıyla öğrenmiş, kariyerindeki ilk adımları en güçlü şekilde atabilecek yetkinlikleri kazanmış bir genç olma yolculuğunuz boyunca biz mesleki ve teknik eğitim öğretmenleri her zaman yanınızdayız. Unutmayın, burada tüm kapılar geleceğe açılır.
İçişleri Bakanı Yerlikaya sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada futbol ve diğer spor müsabakalarında bahis ve şans oyunları düzenlenmesi hakkında kanuna muhalefet ve suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerini aklama suçlarına yönelik 3 ilde eş zamanlı olarak düzenlenen Siber Göz Operasyonunda 43 şüphelinin yakalandığını belirterek şu bilgileri verdi. Aziz milletimizin bilmesini isterim ki, spor müsabakalarında bahis ve şans oyunları düzenlenmesi hakkında kanuna muhalefet suçunu işleyenleri yakından takip ediyoruz. Enselerindeyiz. Siber Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığı koordinesinde Sakarya Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü tarafından yapılan Siber Göz Operasyonunda yasa dışı bahis ve suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerini aklama suçlarını işleyen 43 şüphelinin yasa dışı bahis sitelerinde kullanılmak üzere başkalarına ait banka hesaplarını 3.000, 10.000 lira karşılığında temin ettiği, suçtan elde edilen paraların kripto varlık borsalarından kripto varlık alımı yapılarak akladığı, para transferinde kullanılan hesaplarda yaklaşık 3,6 milyar lira işlem hacmi bulunduğu, banka hesaplarında toplanan yasa dışı bahis paralarının bu şüpheli şahıslar aracılığıyla QR kod ve cebe havale yöntemiyle çekim işlemi yaptıkları, toplanan yasa dışı bahis paralarını elektronik para karşılığı hesaplarına aktarıldığı tespit edilmiştir.
Yapılan eş zamanlı operasyonlarda ilk belirlemelere göre 71.415 Türk lirasına, muhtelif miktarda döviz ve altına, çok sayıda senet, banka ve kredi kartına el konuldu. Operasyonları gerçekleştiren polislerimizi tebrik ediyorum. Allah ayaklarına taş değdirmesin. Milletimizin duası sizinle. Yasa dışı bahisçilere karşı operasyonlarımız artarak devam edecek. Karadeniz Ereğli ilçesindeki anma töreni tören alanına yürüyüşle başladı. Protokol üyeleri tören alanına geldiklerinde anıta ortak çelenk bıraktı. Saygı duruşunda bulunulmasının ardından İstiklal Marşı'nın okunduğu törenin açılış konuşmasını Sarıkamış Platformu Başkanı Ümit Kabay yaptı.
Mühimmat, yiyecek, kışlık giysi ve birçok savaş malzemesiyle yaklaşık bir alay asker ve 221 personel taşıyan 3 yük gemimiz Ereğli açıklarında Rus donanması tarafından batırılmıştır. 7 Kasım 1914 tarihinde burada tarihin seyri değişmiş ve büyük bir hüzün yaşanmıştır. Yaşanan bu acı daha sonra yaşanacak olan daha büyük bir hüznün ve acının başlangıcı olmuştur. Yardımların Sarıkamış'a ulaşmaması orada ülkenin birlik ve bütünlüğü için ağır kış şartlarında Ruslara karşı savaşan 90 bin vatan evladımızın donarak ve savaşarak şehit olmasına sebep olmuştur. Bugün burada bulunmamızın amacı şehitlerimize olan minnettarlığımızı ifade etmek, onları sonsuza kadar yaşatmak ve onların aziz hatıralarını canlı tutarak gelecek nesillere milli değerlerimizi aktarmaktır.
Eğer bu gemiler Sarıkamış'a gitseydi, Trabzon'a gitseydi, bu mühimmat Sarıkamış'a gitseydi gerçekten savaşın kaderi değişebilirdi. Gene yenilebilirdik ama Kırım bu kadar olmazdı. Çünkü 60 bin yiyecek vardı, 2 pilot vardı, bir tayyare taburu vardı, 2 alay asker vardı, cephane vardı, İhtiyaç olan her şey vardı. Ama Sarıkamış Meydan Muharebesi'nin Karadeniz'de kaybedildiğini hepiniz lütfen kabul edin. Geçen yıl amiralimle beraber bir plaket astık. Donanma desteği olmayan hiçbir kara harekatı başarılı olmaz. Tarihimiz bunlarla doldur. Ne ki donanmamız var. Bu yıl Deniz Harp Okulu'nun 250. yıl dönümü kutlu olsun.
Bize Cumhuriyetimize armağan eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk, İsmet Paşa ve onların arkadaşlarına, tüm Kuvayi Milliye şehitlerine, tüm Kurtuluş Savaşı şehitlerine minnet ve şükranlarımı arz ediyorum.
Bu anıtı Ereğli'ye armağan ettik. İlerleyen zamanda tekrar beni aradı. Bu sefer şehitlerin isimleri var dedi. Emret hocam dedik. Şehitlerin isimlerini de aldık. Onları da buraya koyduk. Her geçen sene bu Sarıkamış şehitlerinin anma töreni hızla büyüyor. Bundan son derece mutluyuz.
Sarıkamış şehitlerini hepimiz biliyoruz. Sayın Başkanımızın da ifade ettiği gibi, ama Sarıkamış deniz şehitlerini de ben Zonguldak'a, Ereğli'ye geldikten sonra ve bu anıtı gördükten sonra öğrendim ve okudum, daha iyi anladım. Belki okumuşuzdur, geçmişizdir ama en azından hafızamızda yer etmemiştir. Tarihimiz çok büyük kahramanlıklarla doludur. Onlarca cephede savaştık. Ordumuz, bahriyemiz, donanmamız, karada, denizde ve havada birçok yerde mücadele ettik. Ama birçok zafer kazandık. Ama bu şekilde tabii yenilgilerimiz de olmuştur. İşte bunların sebebi Sarıkamış'ta şehitlerimizi 250 bin söyleriz, 90 bin söyleriz, 60 bin söyleriz. Evet, biz şehitlerimiz sayılmaz. Bu topraklar onun için şehit kanıyla sulanmış deriz. Ama biz zaferlerimizle gurur duyduğumuz gibi yenilgilerimizi, nerelerde kayıp verdiğimizi, tarihin dönüm noktalarını çok dikkatle öğrenmemiz lazım, bilmemiz lazım ve ders almamız lazım. Çok teşekkür ederiz. Bütün Zonguldak adına, Karadeniz Ereğli adına.
Buradayız efendim.
Siyah akar Zonguldak'ın deresi, yüz karası değil, kömür karası. Böyle kazanılır ekmek parası. 8 Kasım Uzun Mehmet'i anma ve kömürün bulunuş günü kutlama programına hepiniz hoş geldiniz.
Sizleri başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları, aziz şehitlerimiz, hayatını kaybetmiş madencilerimiz ve Uzun Mehmet'in manevi huzurunda saygı duruşuna, ardından Pestilci Ortaokulu müzik öğretmeni Aynur Yılmazer yönetiminde İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum.
Değerli konuklar, bugün burada taş kömürünü bulan Uzun Mehmet'i anmak ve kömürün bulunuşunun 194. yılını kutlamak için toplanmış bulunuyoruz. 18. asır sonlarında <clears throat> sanayi dallarının duyduğu ihtiyacı karşılamak amacıyla yurt içinde bulunamayan taş kömürünün ithali yoluna gidilmiştir.
Değerli konuklar, Uzun Mehmet'in 1829 yılında Neyren Deresi'nde taş kömürü bulmasının ardından 1848 yılında resmi üretim tarihimiz başladı. Kurtuluş Savaşı ile birlikte Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşları madencilere ve maden havzamıza sahip çıktılar. Demir çelik fabrikalarımız, enerji santrallerimiz kuruldu. Sanayi kentine dönüştük ve emeğin başkenti olduk. Bu vesileyle büyük önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ü vefatının 85. yılında sevgi, saygı, şükran ve rahmetle anıyoruz. Değerli konuklar, Erdemir'in, Kardemir'in, Çates'in, Filyos Ateş Tuğla Fabrikası'nın bölgemize kurulmasının nedeni taş kömürünün havzamızda bulunmasıdır. Maden havzamız uzun yıllar ülkemiz sanayisinin lokomotifi olmuş, ülkemizin gelişip büyümesine büyük katkılar vermiştir. Ancak özellikle 1990 sonrasında uygulanan yanlış politikalarla işçi sayısıyla birlikte taş kömürü üretimi de gerilemiş, ülkemizin taş kömürüne olan ihtiyacı ise artmaya devam etmiştir. Türkiye bugün enerji ihtiyacını karşılayabilmek için yılda 38 milyon tondan fazla taş kömürünü ithal eder ve her yıl taş kömürü ithalatına milyarlarca dolar öder hale gelmiştir.
Karadır kaşların, ferman yazarım.
Bu dert beni diyar diyar gezdirir.
Karadır kaşların ferman yazdırır. Bu dert beni diyar diyar gezdirir.
Aman hekim gelse yarama sürür, yaramı sarmaya yar kendi gelsin.
Aman hekim gelse yaramaz durur. Yaramı sarmaya yar kendi gelsin.
Ormanlardan aşağı aşağı gezerim, nazlı yâri kaybettim ağlar gezerim.
Ormanların gümbürtüsü başıma vurur. Nazlı yarim hayali karşımda durur.
Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi Hastanesi önünde bir araya gelen Hekimsen İl Temsilciliği üyeleri, İsrail'in Gazze'deki saldırılarına tepki gösterdi. Bildiri yayınlayan bir grup İsrailli doktorun Şifa Hastanesi'nin silahlı grupların üssü olduğunu iddia ederek bombalanması talebine sert bir dille tepki gösteren Hekimsen İl Temsilcisi Hilal Hocagil, hastanelerin hedef gösterilmesinin ilk kez bir hekim grubu tarafından yapılmasını ağır bir dille eleştirdi.
İçin değil, insanlığa karşı olan katliama dur demek içindir. Barışçıl bir dünya için farkındalık yaratmak ve insanların savaşın etkileri ve barışın önemi konusunda bilinçlenmelerini sağlamak temel kaidemiz olacaktır. Savaşın yıkıcı etkileri insanlığın en derin yaralarına nüfuz eder. Her patlama yitirilen bir geleceğin sembolüdür. Savaş insanların ruhlarına, toplumların temellerine ve dünyanın dokusuna derin yaralar açar. Gazze'de ABD, İngiltere destekli soykırım tüm hızıyla devam ederken bu durum meslektaşlarım demekten utandığım İsrailli sözde doktorlar tarafından desteklendi. Hastanelerin hedef gösterilmesi ilk kez bir hekim grubu tarafından yapıldı. Bu insanlar temel insani kaide ve ahlaka sahip olmadıklarını göstermiş oldular.
Bu kadar zulüm altında bile sivilleri mümkün olduğu kadar koruyan, savaş kurallarına bağlı kalan mazlum Filistin halkının yüz karası İsrailli meslektaşlarımızın aksine alnımızın ak bir şekilde yanındayız. Zulmün olduğu yerde tarafsızlık namussuzluktur. Çocuklar uyurken sessiz olunur, ölürken değil.
Diyemediğimiz o doktorları, savaş suçlusu o doktorları kınıyoruz, telin ediyoruz ve onları aklı selim davranmaya, hekimlik ettikleri hekimlik andına uygun davranmaya, önlükleri, üstleri, başları kan oldu.
Andına uymaya çağırıyoruz.
AK Parti önceki dönem ilçe başkanı Fatih Çakır'ın kızının hafta sonu yapılan düğününe AK Parti'nin tüm A takımı davet edilip, AK Parti Zonguldak Milletvekili Saffet Bozkurt'un davet edilmeyip katılmaması üzerine yaptığım düğün davetinden siyasi okuma başlıklı yazım sonrası küçük bir kesim alınıp tepkisini bildirirken daha geniş kitle bu olaylardan duydukları rahatsızlıkları dile getirdi. O yazımda AK Parti'de siyaset yapanları iyi tanıyıp iyi analiz ettiğimi düşündüğüm için bu düğünün AK Parti siyasetinde çok sular götüreceğini yazmıştım. Siyasi kulislerdeki bombalara göre de aynen öyle oldu. AK Parti İlçe Başkanı İbrahim Sezer, önceki dönem İlçe Başkanı Çakır'ın kızının düğününe katılmış ve nikah şahitliği yapmıştı. Vay, sen misin AK Parti eski ilçe başkanının düğününe katılan ilçe başkanı? Saffet Bozkurt ekibinin piyasaya yaydığı dedikoduya göre Vekil Bozkurt ilçe başkanı Sezer'i düğün sonrası telefonla arayarak bundan sonra benim olduğum yere gelmeyeceksin diyerek açık tepki koymuş. Ama İbrahim Sezer o söze aldırış etmeden teşkilat başkanlığı kültürüyle vekilin olduğu programlara katılmış. Tabii teşkilatçılıktan haberleri olmayan, kindar, öfkeli ve küçük olsun benim olsun mantığındaki saffetçiler, ilçe başkanı İbrahim Sezer'in vekilin olduğu programa katılmasını yüzsüzlük olarak değerlendirip dedikodu sarmalına girmişler. Sosyal medyadan gördüğüm kadarıyla bu akşam AK Parti İlçe Teşkilatı'nın yönetim kurulu toplantısı yapılmış. İlçe Başkanı İbrahim Sezer'in önceki dönem İlçe Başkanı Fatih Çakır'ın düğün merasimine katıldı diye Saffetçiler İlçe Yönetim Kurulu toplantısına katılmayarak kendilerince tepki koymuşlar. Teşkilatçılıktan haberiniz yok. Ben AK Partili değil Saffetçisiniz deyince bana kızıyorlar. Sizde teşkilatçılık kültürü, ahlakı olsa vekilin telefonla programlarına gelme dediği ilçe başkanının o programa katılacağını bilir, ilçe başkanını yüzsüzlükle suçlamazsınız. Eğer bir yüzsüz arıyorsanız lütfen aynaya bakınız.
Fatih Çakır'la ilçe başkanlığı süresinde en çok uğraşan bendim. O dönem Fatih'in çantasını taşıyan, yönetimini adam sokan, bürokraside işlerini yaptıran sizler için Fatih Çakır ne zaman bu kadar kötü oldu? Çok merak ediyorum. Sizin Fatih Çakır'ın yarısı kadar bu partiye emek veren kaç kişiniz oldu? Biz eski ilçe başkanı yerine Vekil Bozkurt'u ilçe başkanı isterken kucaklasın, büyütsün, ego ve kibir dili değil sevgi dili konuşsun istedik. Gücü eline geçiren bir avuç menfaat odağı karşısında ötekileştirilmekten bıkan insanlarımızın, emek veren partililerimizin mutluluğu için istedik. Biz bugünleri sizin kin, öfke ve hadsizliğinizi çekmek için istemedik. Giden geleni aratsın diye istemedik. Siz ne yaptınız? Maval okumayın. Birlik ve beraberliğe en çok ihtiyaç olan bu zamanda insanları uzaklaştırdınız. Eski ilçe başkanının düğününe katılanlar için söylediğiniz hakaretlerden bahsetmiyorum bile. Siz çizmeyi çoktan aştınız bile. İlçe başkanı ve düğüne katılan parti emektarları için söylediğiniz lafları yüreğiniz varsa düğüne katılan eski ve yeni vekillere, il başkan vekiline de söylesenize. Sizi son kez uyarıyorum. Burası babanızın çiftliği değil. Burası herkesin kapısı AK Parti. Vekil vekilliğini bilecek, teşkilat başkanı da ilçe başkanlığını. Yalakalarsa önce haddini bilecek. Eğer vekil bu kafayla kin ve nefretle devam ederse, biten muhabbet ve arkadaşlık sonrası bu saatten sonra hukuk da biter. Hukuk biterse mücadele başlar. Mücadele başlarsa biz her zaman mücadele adamıydık, hiç hazıra konmadık. Ne bu düşmanlık, kin, nefret ve ego. Tüm emeklerimizin içine ettiniz, yazık ettiniz. Sizin koltuğunuzda daha önce oturanlar da bu güçlerinin sonsuza dek süreceğini zannettiler. Evet, halt ettiler ama sizin kadar bölmediler. At sahibine göre kişner sayın vekil, biz kişneme sesine değil, eğer tutana bakarız. Bundan sonra Halep oradaysa arşın burada. Biz mücadeleye hazırız. Biz kim miyiz? Koltuk hastası değiliz. Hep başkaları için koltuk istedik, onu bilir, onu söyleriz. Koltuk merakı olanlar düşünsün. Hep birlikte bakarsınız. Olay dün akşam saatlerinde Cide ilçesine bağlı Beltepe köyünde meydana geldi. Toygarlı köyü muhtarı Yunus Aksoy motosikletiyle annesini ziyarete gittiği sırada Ali Ö yönetimindeki otomobille çarpıştı. Kazanın ardından ağır yaralanan Aksoy, Şenpazar Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Buradaki müdahalelere rağmen kurtarılamayan Toygarlı Köyü muhtarı Yunus Aksoy'un cenazesi Cide'nin Toygarlı köyüne getirildi.
Niyetiyle cenaze namazına hazır olun.
Allah için namaza.
Ama Cenab-ı Hakk'ın bu dünyadaki bir kanunu gereği bütün insanlar, can taşıyanlar ölümü bir gün tadacaklar. Cenab-ı Hak ayet-i kerimesinde bunu şöyle ifade eder. Kullu nefsin zâikatül mevt. Her canlı ölümü tadacak.
Burada kılınan cenaze namazının ardından Aksoy'un cenazesi aile kabristanlığında defnedildi.
Evet.
Cumhuriyet'in 100. yılı kutlamaları çerçevesinde Karabük'te çocuk etkinlikleri düzenlendi. 100. Yıl Kültür Merkezi'nde Karabük Valiliği koordinesinde İl Emniyet Müdürlüğü bünyesinde çocuklara illüzyon, palyaço şovu ve köpek gösterileri gibi etkinlikler sergilendi.
Evet, bir seni dinliyoruz. Kırmızı, sarı ve yeşil. Evet. Bir de anlamlarını dinleyelim. Evet Zeliş. Kırmızı dur, sarı hazır ol, yeşil geç. Harika bir cevap. Alkışlıyoruz. Biz bildik, onlar bilemediler.
Biliyorsunuz ama uygulamıyorsunuz. Sen hiç uzayda kaza duydun mu?
Şimdi uzayda hiç kaza olmuyor mu?
Hiç olmuyor.
Hiç mi?
Hiç.
Allah Allah.
Emniyet kemeri takmanın önemi nedir? Söz hakkı verelim. Evet Ziro, gördüm. Emniyet kemeri sizi hayata bağlar. Sadece oturduğunuz koltuğa değil. Nasıl bir hayata kemeri bizleri hayata bağlayan emniyet kemeri. Evet, harika cevap için Ziro'yu alkışlıyoruz. Her kuruma ulaşabileceğimiz acil 3 haneli numaramız, kart numaramız kaçtır? Siz bu cevabı biliyorsunuz değil mi çocuklar? O zaman onlara cevabı söyleyelim mi? Erkekler hep beraber. Evet. Kendinizi alkışlayın çocuklar. Bravo. Ama uygulamıyorsunuz. Hep kazalar oluyor. Burada amacımız bir bilgi, bir can, bir hayat.
Zonguldak'ın haber kanalı.